Niye böyle oldu?
Ablamın İzmir'e gelme sebebi ablam düşük yaşadı.
Düşük.
Ablam düşükten sonra geldi benim yanıma. Çünkü kendisi çocuğun ondan olmadığını iddia etti. Bir sürü şeyler söylemiş. Ablamın da o durumda psikolojisi iyi değildi.
Aa.
Benim yanıma geldi.
Başka yalan?
Ablam benim yanıma geldiğinde kendisi kendine bir eş adayı buluyor.
He.
Ve biz bunu öğreniyoruz.
Aa.
Ablam da bunu öğreniyor. O yüzden gitmek istemiyor.
Doğru mu?
Dur bir saniye abla.
Ha.
Sonradan yine gitti ama.
Anlatsın bu da.
Sonra yine gitti.
Hı.
Tabii ablam bu süre zarfı için de pandemi şurada 2 senedir var.
Hı hı.
4 senedir, 5 senedir beraberler. 3 senesi nerede bu nikahın? Nikah istiyor, yapmıyor, bilmem ne, oyalıyor falan.
Hı hı.
Ablam da istemedi artık. İstemiyorsan bizimle kalabilirsin dedim. Ve sahip çıktım ablama.
Hı.
Yani benim ablama sahip çıkmam mı hata oldu burada, ben onu bilmiyorum.
Merve şu an Arife senin yanında mı?
Hayır, benim yanımda değil.
Nerede peki? Şimdi haber de alamıyor Ayhan Bey.
O bende kalsın, ablam da istemiyor nerede olduğunun bilinmesi.
E peki bir açıp söyleseydi sen bana bunları bunları yaptın, ben çocuk düşürdüm, sen bana hakaretler, ben sana geri söyledi mi?
Söyledi, söyledi. Fulya Hanım söyledi.
Şimdi bir saniye.
Ayhan Bey beni, eşimi, Arife ablamı, babamı farklı farklı numaralardan arayıp rahatsız edip tehdit eden bir insan. Ve ben bu mesajları
Rahatsız edip teşvik eden bir insan. Şimdi benim eşim nerede dirsem siz rahatsız mı oluyorsunuz? He?
eşin nerede eşin? Bana bunun bir ispatını gösterir misin?
Nerede? Evet.
Resmi olarak senin bir eşin yok.
Peki ya senin dayın onları niye hiçbir zaman için konuşmadınız? Beni mi buldun? Peki sen benim eşimi
Ben ablamdan mesulüm.
2 sene önce, bak senin dediğin 2 sene de değil, ta 3. sene. Düşük yapmış, yanına gelmiş.
Tamam.
Peki eşim 2 sene önce yanına, 3 sene önce geldiyse, madem ben kötüydüm bu kadar, neden geri yanıma geldi? Sen de zaten barışalı kaç sene oldu?
Adam olacağını düşünmüştür belki.
Sen ablayın hakkında konuştuklarını bak bana anlattırma. Ben eşimle tartıştığımda, sizi aradığımda böyle böyle dedin. Ne dedin sen bana ablayın hakkında? Bak benim ağzımı açtırma.
Ne dedim? Ne dedim?
Bak o...
Söyleyebilirsin, açıklayabilirsin. Ben yüzleşmeye çıktım zaten.
Hayır, keşke o dokümanlar çıksa.
Hayır, sizi barıştıran Ayhan Bey'miş.
Evet, ben söyle
İki bacıyı barıştıran.
Evet, ben
Ha?
Arife bak.
hayır barıştıran, bak barıştırma olayı şöyle. Ben ablam kaçtığında ben dedim ki ben ablamla bir daha görüşmeyeceğim. Çünkü ben ablamın boşanıp da Ayhan Bey'in yanına gideceğini bilmiyordum. Ya benim Ayhan Bey'den haberim yoktu. Boşanacağı gün ben bana gelecek diye bekliyordum ve hazırlık yaptım.
Gözüm, kulağım kapıda ablamı bekliyordum ben. Ben ablamın kaybolduğunu 2-3 saat sonra öğrendim.
Bu kadın senden hamile kalıyor.
Ablama hiçbir şekilde ulaşamadım ben.
Sen de diyorsun ki bu çocuk benden değil.
Yalan ablam.
Ha?
Yalan.
Hayır, yalan değil.
Yalan.
Şimdi
Değil.
Yalan.
bu çok gurur kırıcı bir şey.
Hayır ablam yalan.
Şimdi dolayısıyla yani bir adam
Şimdi ben o kelimeyi kullanmam.
sevdiği kadına böyle bir şey diyorsa o kadın çeker gider yani.
Ben öyle bir şey kullanmadım. Öyle bir şey kullanmadım.
Vallahi istediğin kadar kabul etme, ben de sizi ayırdığımın ben olduğuna inanmıyorum.
Vallahi sensin.
Ne seni ne kimseyi buna inandırmak zorunda da değilim.
Ya benim eşim beni ya bir saat ya eşim beni istemese. Ben eşime para gönderdim aldı. Hediyemi gönderdim aldı. Başka bir diğer hediye gönderdim.
Tehdit ettin, tehdit ettin.
En son
Ne dedi tehdit edip?
ne dedim?
Tehdit ettim. Ben tehdit mesajlarını bile burada gösterdim arkadaşınıza.
Ne diyor? Ne tehdidi?
Ne? Tehdit ne? Sen bunları almazsan
Ya bana ulaşamıyor, bana ulaşamıyor. Benim eşimi rahatsız ediyor. İş yerine gidiyor, mesaj atıyor.
iş yerine mi gidiyorum?
Bilmem ne.
Ya siz zaten ya beni konuştum.
Evet.
Ya ben İzmir'e 6 kere geldim, tamam mı? Zaten şu kadar bir duygunuz olsa bir gün derdiniz ki ne gel bir çay iç. Veya karnın aç mı? 19 saat yolda geldin arabayla.
Ya ne hakla söyleyeyim ben sana bunu?
Ben o da kendi arabamızla geliyordum. Normal otobüsle de değil.
Ben sana niye söyleyeyim böyle bir şeyi ya?
Niye bir çay iç diyemez miydin ya? Niye diyemez?
Ya bir çay işte benim düşmanım gelsin benim yanıma. 19 saatlik yerde bırak ona bir çayı, evimi açarım.
Vallahi ben ona
Başrol oyuncusu sensin.
Ama bir şey söyleyeceğim. Arife şimdi seni de çok sevmiş olsaydı ne anasını dinler ne bacısını dinlerdi. Sana dönerdi.
Ablam tamam da.
Demek ki Arife de seni sevmiyormuş.
kesinlikle öyle.
Ablam tamam da şimdi bunlar 3-4 arkadaş.
Yani kimse kimsenin etkisi altında kalmazdı bence yani.
Bak 3-4 arkadaş. Arife de dedi ki ne ben oraya geleceğim dedi. Anlaşamıyorum demiş bunlara.
Tamam.
Ha sonra da işte gene ben şaka yapardık, gülerdik, ederdik Arife'yle konuşurduk.
Hı hı.
Bunlar bir sefer 24 saat. Gece saat 2'de mesaj, sabahın 5'inde mesaj, 6'da.
Kim ablası kardeşi mi?
Evet Merve.
Merve mi? Ne diye mesaj
Merve öbür diğer
Konuşabilirim
atıyor
arkadaşı.
ablam, konuşabilirim.
Arife'ye?
Tamam da 24 saat arayamam ki ne sen.
Ne diyor?
İyi de ablam boştur,
Ha ne diyor, ne diyor?
Ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin, ne
muhabbet etmek istiyordur, yazar.
Yani şey mi diyor yani o adamı bırak gel mi demek istiyor ha?
zaman geleceksin? Aynen onu diyorlar. Aynen.
Merve.
Benim telefon dokümanımı çıkartabilirsin ablama attığım mesajlara dair. Ben ablamı ne sana kötüledim, ne ablamı sana kötüledim, ne de seni ablama kötüledim, tamam mı?
Vallahi ya sen ağzınla demedin mi ya? Ben ablanla dövüştüğümde, ablan da sana bağırdığında ben o diğer evde otururken. He?
Ne yaparken?
Ablam senin yanında kadın olmaz. Onun duracağı orada 2-3 sene demedim. Ben sana ne dedim o zaman?
İstediği kadar kalabilir.
Ne demek dedim sen bu lafı kullanıyorsun dedim ya.
İstediği kadar kalabilir.
En son seninle İzmir'de konuştuğumda, telefonda aradığımda ne dedin? Çoluk çocuk falan onun umrunda değil dedin.
Ne dedin?
O kendi hayatına bakar dedin. Ya bu sen kendi söylediklerini niye inkar ediyorsun da ta 3 sene olmuş bir şeyi açıkla. Ha şimdi olanları açıklasana.
Şimdi olanları açıkladım ben zaten. Ben daha yeni engelledim seni başka numaralardan yazıp aradığın için.
Yeni mi engelledin?
Merve, Arife yani Arife kendi rızasıyla mı terk etti Ayhan'ı, senin yanına geldi?
Bunlar ne kadar... Buyurun Fulya Hanım. Evet.
Ne dedi peki? Niye geldi senin yanına? Ne açıklama yaptı?
Ya yapamıyoruz, yapamıyoruz dedi. Ayhan Bey'in onu aldattığını falan gördü. Kadınlarla mesajlaştığını gördü ve bıraktı.
Ya kimle mesajlaşmışım ben ya?
Ayhan
Bu kadar yani.
Kimle mesajlaşmışım ben ya?
aldattın mı kızı?
Evet.
Kimle kim?
Sen sosyal medyada kime ekleyip kimlerle mesajlaştığını bilmiyor musun?
Ya tamam sosyal medya konuşuyordum, yalan söylemiyorum.
Ya okey <laughs> oynadığın birine de gel evlenelim yazmazsın be.
Başka neyi de konuşuyordum ben ya? Neyini aldatmışım ben ya?
Okey oynadığın birine de gel evlenelim yazmazsın.
Ayhan Bey.
Aa, dedin mi başkasına da?
Kime? Göster. Hayır. Göstersin.
Aa, bu da arsızlık ama ha.
Senin sosyal medyana ben girebilsem zaten...
Dedin mi öyle?
O lafı kullanmaz ve bunun söylediği hepsi, kelimelerin hepsi de yalan.
Ya zaten var ya senin gözünde ben yalancıyım, ablam yalancı, babam yalancı, yuvanı yıkan biziz. Ya senin gözünde bizim ailemiz zaten hep
Ben babana yalan... Ben bir gün
Aldatmadın mı hiç? Ha?
yalancı.
Bir dakika, bir dakika Ayhan Bey.
olsun babayın hakkında bu adam yalancı diye bir laf kullanmadım.
Ayhan Bey bir dakika. Merve Hanım. Şöyle mi düşünüyorsunuz siz?
Buyurun.
Ablanızla sosyal medya üzerinden okey oynarken yazışarak tanıştı ve evlendi. Başkalarıyla da okey oynuyor. Onlara da yazıyordur. Onlarla da evlenme mesajlaşması yapıyordur diye mi düşünüyorsunuz, atıyorsunuz bu şeyi?
Vallahi
Hayır, ablam
Söylüyorsunuz.
düşündükleri o, başka bir şey olamaz.
kendisi gösterdi. Bana benim yanıma geldiği süreçte ablam benimle kalacaktı ve geri dönecekti evine.
Ya
O süre zarfı içinde kendi kız kardeşleri bilmem kimler ablama mesaj olarak atmış Ayhan kendine bu kişiyi ayarladı diye ve ablam da mesajlarını yakalayıp buldu zaten.
O mu? Ha, ay bir dakika bir dakika, bir telefon var. Kebri abla beni şimdi heyecanlandırdı. Önemli bir telefon diyor. Ay neyse alayım, asla okuyamadım. Alo.
Alo.
Merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben ekranda olan arkadaşımdı benim bir zamanlar 9-10 senedir yakın arkadaşlarım Arife ve Merve'yi çok iyi tanıyorum.
Ha tamam.
Ben şu anda çok duygulandım, üzüldüm. Yani bu konunun buralara kadar gelmesine, Merve Hanım'ın küçücük çocuğu var yayına katılması bu adam yüzünden.
Hı hı.
Arife Hanım çok çileler çekti, düşük oldu. İzmir'e geldi kardeşi ama şu anda nerede olduğunu ben de söylemek istemiyorum Arife'nin.
Düş.
Alo.
Evet, dinliyoruz sizi.
Fulya Hanımcığım gerçekten çok sinirlerim boşaldı ve ben o adam yalan söylüyor. Yani Merve Hanım ve Arife Hanım haklıdır.
Bir saniye, siz beni hiç gördünüz mü hayatınız boyunca?
Ben sizi gördüm beyefendi. Kaç defa İzmir'e geldiniz.
Ne?
Kız sizin yüzünüzden kaç defa sinir krizi geçirdi.
Nerede?
Aa.
Nerede?
O kız da haklıdır, Merve Hanım da haklıdır.
Nerede?
Ben onların 10 senelik arkadaşlarıyım.
Niye sinir krizi geçirdi? Sinir krizi niye geçirdi?
Adam geldi hanımefendi, el kadar çocuklarımız tehdit altındaydı bu adam yüzünden bizim İzmir'de.
Kesinlikle.
Yani Ayhan ne yapıyordu Arife'ye? No.
Sürekli sinir krizleri geçirtiyordu. İnternette bile kızcağızın resimlerini koydu, paylaştı, tehdit etti. Bize tehdit mesajları, Merve Hanım'a tehdit mesajları, sürekli mesajlar. Engelliyor kız onu, sürekli mesaj atıyor
Takıntılı bir insandı
Bir
her yerden.
diyorsun.
saniye ya, ben bu kadar tehdit mehdit o mesajları gösterinsene.
Siz o kadar kötüsünüz beyefendi. Kız sizin yüzünüzden hasta oldu, düşük yaptı. Kaç defa İzmir'e kaçtı geldi
Bilmiyorum, arayalım.
Ya göster göster.
kardeşinin yanına. Şimdi de utanmadan Arife Arife diyemezsiniz.
Ya sen kimsin bir sever, sen ismini söyle.
Arife yok artık sizin hayatınızda beyefendi.
Ben İzmir'de kimseyi tanımıyorum bile.
Artık Arife yok hayatınızda.
Sen ne yalan söylüyorsun, kimsen?
Ben yalan söylemiyorum. Bakın ben Merve Hanım da Arife Hanım da beni tanıyor.
Kimsin, kim?
Kendisi yayında.
Ya sen kimsin?
Merve Hanım beni çok iyi tanıyor.
İsmini söyle ki ne ben kim olduğumu diyeyim.
İsmimi söyleyemem beyefendi. Benim el kadar çocuğum var 6 yaşında. İsmimi söyleyemem ben. Ben insanlık adına yalan söylemiyorum.
Yalan işte, yalan.
Merve Hanım bakın yayında.
Ya bırak şu yalanı, bırakın artık şu yalanı ya.
Eğer sesimi tanıdıysa kafa sallasın.
Görmedi. Ya tanımadığınız bir insan hakkında böyle yorum yapamam.
Ben sizi çok iyi tanıyorum beyefendi. Arife Hanım'la Merve Hanım benim 10 senelik arkadaşım.
Tanıyorum diyor yahu.
Ablam beni hiçbiri tanımıyor.
Peki aldatıyor
Merve
Ben sizi çok iyi
muydu
bir saniye
tanıyorum.
Ayhan Bey aldatıyor muydu Arife'yi?
sorabilirsin.
Tabii ki de. Karısı düşük yaptı, bu çocuk benden değil dedi.
Ne yaptım?
Düşük yapmış.
Düşük yaptı, düşük yaptı benim arkadaşım. Sen dedin ki bu çocuk benden değil dedin, gittin başkasını aldın koynuna. Hepsini biliyorum.
Tövbe.
Merve Hanım da orada canlı şahit. Bakın ben görüyorum şu an ekranda Merve Hanım'ı.
Bu çocuk bende değil.
Arife'nin de nerede olduğunu söylemeyeceğiz size.
Bu çocuk bende.
Ben
Sakın o...
Arife'yi.
Yahu ne biçim konuşuyorsun?
Ablam şimdi bak, tanımadığım, etmediğim bir insan. Merve beni canlı olarak görmüş mü?
Ben sizi tanıyorum. Ben İzmirliyim.
Yahu tanıyorum diyor.
İzmir'de kaç sene oturdum. Çocuğum var benim, Merve Hanım çocuğuyla aynı okulda.
Ablam beni görmeyen bir kişi benim hakkımda böyle yalan söyleyemez.
Ben yalan söylemem.
Tamam.
Sen bir numaralı yalan söylüyorsun.
Namus, şeref benim için çok önemlidir. Ben yalan söylemem beyefendi.
Bak bir sinirle hışımla aramış yahu kız.
Namus, şeref benim için çok önemlidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.